Kabızlık birçok kişinin hayat kalitesini düşüren yaygın bir hastalıktır. üç ana kabızlık türü vardır. Fonksiyonel kabızlık, yavaş transit kabızlık ve çıkışta tıkanıklık kabızlığı. bir. Fonksiyonel kabızlık. Genellikle dışkının bağırsaklardan normal bir hızla geçmesine rağmen kişinin tam olarak boşalamama hissini yaşadığı bir durumdur. Bu tür kabızlıkta dışkının kıvamı normal ya da sert olabilir. Kişi tuvalete çıktığında tam rahatlama hissi yaşayamaz ve sanki hala dışkısı varmış gibi hisseder. iki. Yavaş transit kabızlık. Genellikle orta yaş kadınları etkileyen bir durumdur. Bu tür kabızlıkta bağırsak hareketleri yavaşlar. Yemeklerden sonra bağırsakların normal uyarımı olan peristalsis yetersiz olur ve yiyecekler sindirim sisteminde normalden daha yavaş hareket eder. Dışkının kolondan geçmesi daha uzun sürer ve bağırsaklarda daha uzun süre kaldığı için dışkı sert bir hale gelir. Bu nedenle bu kişiler daha seyrek tuvalete çıkar. üç. Çıkışta tıkanıklık kabızlığı. Pelvik taban kaslarının hasar görmesi ve uyumsuz çalışmasıyla ortaya çıkar. Bu kaslar bayanlarda rahim, bağırsak ve mesaneyi destekler. Pelvik taban kaslarının veya sindirimin hasar görmesi dışkıyı son noktada çıkarmayı zorlaştırır. Kişi ıkınsa bile dışkıda zorluk yaşar. Bu hasar doğum, çocukluk dönemlerinde yanlış tuvalet alışkanlıkları ve dışkıyı tutma gibi durumlardan ortaya çıkar. Kabızlığı yönetmek için birkaç önerimiz var. Bağırsağın güçlendirilmesi ve laktoferrin takviyesi bağırsakların yenilenmesine yardımcı olabilir. Sizde hangi tür kabızlık var? Yorumlara yazın. Ben Tuğrul Akseli. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.